At kebabımız geldi. Buyurun Kadir Bey.
Teşekkür ederim efendim.
Şöyle buyurun.
Evet buyurun, afiyet olsun herkese.
Size de Kadir Bey.
Evet Gülay Hanım, kağıt kebabını, pirinç pilavı, salatayı nasıl buldunuz efendim?
Pilavımız tam pişmemiş. Yağı az, tuzu çok az.
Evet attım. Tereyağı var. Her...
Kağıt kebabımız da <clears throat> sunum esnasında herhalde kesildi.
Evet, evet.
Fakat etler aşırı derecede kuru. Y- yandı mı ne oldu anlayamadım ama çok kuru.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle yanmadı.
Çok kuru, bakar mısın? Gerçekten. Ve şey e, ne bileyim içine bir e, defne yaprağı olur, bir kekik olur. Onların şeyi yok, aroması yok.
Baharatı var. Baharat attım.
Ben hiç alamadım.
Karabiber attım. Kırmızı biber attım. Ee, ondan sonra e, normal e, biberden koydum ama e, baharatı güzel. Normalde kağıt kebabının yemeği çok güzel.
Hiç aro- aroma olarak yok. Bilmiyorum.
Hepsinden koydum. Salçası, yağı, hepsini bol bol koydum.
Elinize sağlık. Salatanız da gayet güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kağıt kebabı için lezzetsiz diyor musunuz?
Teşekkür ederim. Ben şey bulamadım ya. Lezzet bulamadım.
Lezzet bulamadınız.
Bulamadım.
Peki Neşe Hanım?
Beklentim daha çoktu.
Etler biraz çiğ kalmış. Yani yerken zorlandım, dişimin arasına girdi. Ama lezzet olarak pişme oranı, hani et hariç sebzeler çok güzel pişmiş. Lezzet de çok güzel.
Afiyet olsun.
Sadece et bence biraz birkaç dakika daha pişmeliydi. E, pilavınız hem diri, benim günümde benim pilavımı eleştirdiniz. Hanginiz de hatırlamıyorum.
Hepimiz.
Sizinki hem tiri, hem diri, hem yağsız, hem e,
Hepimiz.
Tuzsuz.
tuzsuz. Hatta sıfır tuzsuz diyebilirim.
Evet, tuz atmayı unutmuşum.
O derece yani. Hah, yani.
Evet.
Buna bir şey diyemem. Tuz atmayı unutmuş ama.
Salatanızda da mevsim salatası demiştiniz sanırım.
Evet.
Sadece üç çeşit ürün var. Yani maydanoz olabilirdi, yeşil soğan olabilirdi, işte turp olabilirdi.
Ya ya dünkü maydanozu maydanoz kokuyor dedikleri için maydanoz koymadım.
Yo, siz olması gereken gibi yapın da. Yani kokuyor diyen olur mu canım?
Ya işte onda eleştiri istemediğim için mevsim salatasında kıvırcık, kırmızı lahana de.
Siz olması gereken gibi yapın yani. Biz, ben yerdim zevkle.
Afiyet olsun.
Yani biz kendi evimizde bile maydanozu çiğ olarak tüketiyoruz yani.
Ya işte yiyen yiyor, yemeyen de kokuyor diyor.
Bana kokmazdı.
O yüzden
Ama
Dünden dolayı mı çekindiniz?
koymadım. Evet, dünden dolayı koymadım.
şey, tat tuz güzel olmuş salatada. Sadece malzeme eksik.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Filiz Hanım?
Pilav evet. Arkadaşlarıma da katılıyorum. Tuz unutmuşuz.
Evet.
Neyse. Biraz diri kalmış ve yani duru bir suda pişmiş gibi. Hiç yağın tadını da alamadım.
Bunu yağ, bol bol yağ koydum.
Ama ya da tuz olmadığı için o yağla birleşmediğinden öyle bir şey olmuş.
Belki olabilir.
Şimdi
Keşke o
Belki olabilir.
benim yemeğimde dediler ki soğanın işte şey kabuğu olur mu diye, ki o soğan kebabın zaten orijinali öyle üzerinde bir zarı kalır.
keşkekteki yağ bunda olsaydı.
E bunda da ben kağıtla mı yiyeceğim şimdi tabağımda?
Evet. Sunum böyle ama.
Yani kabuğu, soğanın kabuğunu istemeyen niye kağıdı koyuyor o zaman?
Ama sunu, sunum böyle.
E su, onun da öyle.
Bunun sunumu böyle.
E, soğanın kabuğunu ben ne yapayım?
Bu tabağı
Hmm.
Heh.
gibi ama.
Bunun sunumu bu.
Yemeğin tabağı gibi.
Tamam da e, soğanın da öyleydi.
Onu kim söyledi?
Soğan öyle olur mu?
Ben tam
Hadi cevap verin bakalım.
Hayır.
tersi ve özellikle de belirttim.
Olur mu?
Soğanlarınız harika olmuş diye
Tamam ama tamam
Onu söyleyen Sevim Hanım'da.
Kabuğu da söylemedim.
da ama kabuğunu kaç kişi e, kaç kişi dedi bilmiyorum, en az iki veya üç kişi.
Ben kabuğunu nasıl ayıklayacağım, nasıl rahat rahat yiyeceğim.
Heh.
Ama burada öyle bir problem yok ki.
Bu tabağımda kabuk görmüyorum dediniz. E bunda da ben niye kağıdı görüyorum?
Hayır, bu, bu, hayır. Hayır, bu böyle sunum olarak
Ya bunun sunumu böyle.
Ama sunum,
Bu yemeğin
olması gereken bu.
bunun sunumu bu.
orijinali bu.
Olması gereken bu.
Ya orijinali olabilir. Onun da orijinali öyleydi. Soğanın kabuğu gitmez ki.
Sevim Hanım, hani davet masası diyoruz, onu bir kenara koyalım da.
Kabuğuyla. Tamam da asıl davet yemeği zaten. Soğan kebabı bir davet yemeği.
Bir dakika lafımı bitireyim. Lafımı bitireyim. E, davet yemeği olarak hadi neyse diyelim de ekrana çıkıyoruz ya, ekranın önünde o kabuklar bence hoş gözükmüyor.
Yani nereye çıkarsan çık.
Daha farklı bir, daha ekranda hoş gözükmüyor kabuklar.
Ekrana çıkmazsan yani şeye çık. Tamam da onun kabuğuyla pişmek zorunda.
Tabağımızda kabuklar.
Ben kabuğunu ne yapabilirim?
Tamam anladım, onun
Ama
He.
oluru odur ama
e,
Size soyup da size
ekranda hoş
soğanla
soyup da getiremem.
gözükmüyor.
Patlıcan kebabı yapsam da yine kabuğunu soyup
O zaman kötü olurdu işte.
Filiz Hanımcığım, soğan kebabı, kebabıyla şeyi e,
tabağınızın bir kenarına koyacaksınız.
Kağıt kebabı.
ha, şey yapamazsınız.
Mukayese.
Yani bu çok farklı, o çok farklı bir şey.
Ya farklı da ben kağıt kebabını da daha önce hiç böyle kağıtta yemedim yani.
Nasıl bir kağıtta?
Kağıtta pişmiş tabağıma şöyle çıkarıp getirilmişti. Ben öyle yedim.
Nasıl yediniz peki? Güveçte falan mı?
Hayır.
O, o zaman o şey değil.
Yo, tabağıma şöyle çıkarılıp yenmişti.
Ama kağıt deyince de kağıtla
Şimdi orijinali bu.
Yok, ben hiç kağıtla yemedim yani.
sunmalı.
Menüye
Yani
Kağıt kebabı bu.
yazıldığı şekli kağıt
kağıt olup da ben sana defter
Tamam, kağıt,
kebabı.
kağıdıyla getirmedim.
kağıt kebabı da.
Bu yağlı kağıdın <laughs> şeyi, yani hep e, yemeklerimin altına da koyduğumuz yemeklerin şeyi yağlı kağıdı.
Tamam, yağlı kağıdı biliyorum tabii.
Yani e, tamam, yani bu da dağılmayacağı
Artı
Yağlı kağıdı
için.
Yok,
tanıtmayın bana.
evet,
Evet.
olması gereken böyle.
artı yemeğiniz de soğuk. Keşke biraz ısıtsaydınız, o zaman daha lezzetli olurdu. Yoksa yemeğiniz
Aslında soğuk, soğuk da
Filiz
aslında lezzet
değil.
Hanım bir her şeyin ısın böreği de
olarak
Soğukta.
dedi, bir ısıtsaydınız daha iyi olurdu.
evet.
Evet, soğuk da değil.
Evet, bir soğukluk. Evet.
Peki afiyet olsun.
Zaten ilk günden anlamıştım ben onu da. Şu an tam net onun yemekle alakası olduğunu düşünmüyorum.
Gülay Hanım bir Gaziantep'liye mi söylüyor bunu? Bende damak zevki yoksa inan ki kendi hiç yok.
Sevim Hanım yorumunuz nedir?
Ee, Gülşen Hanımcığım ellerinize sağlık.
Afiyet olsun canım.
Şimdi pilavda evet tuz olmadığı için tereyağı lezzetini de alamıyoruz dolayısıyla. Çünkü hiç tuz yok.
Tamam, ben orada e, hemfikirim.
Ha. Evet, kabul ettiniz.
Yani ben orayı kabul ediyorum.
Arkadaşlar pilav son dokuz dakikada pişti.
Evet. Çünkü hepsi ağır yemekler
Evet.
Yani o
olduğu için
Ama
keşkekteki tereyağı şunda birazcık fazla olaydı.
Ha, aynen.
şimdi et pişmemiş.
aslında tereyağısı da var bol bol. Bir yemek kaşığından fazla tereyağı var.
Ha. Hı hı.
Yarım çay bardağından fazla zeytinyağı var.
Acele olduğu için galiba.
E, tuz olmadığı için yani o yağsız
Tabii de tuz yok.
İşte tuzla yağ birleşmediği için öne çıkarmamış yani.
görünüyor. Bir de he, evet bak parlaklığı da çok güzel. Hani parlak olsun diye özellikle limon da sıktım.
Parlaklık da o kadar
He.
Sevim Hanım bir yorumunu yapsın bakalım o ne diyecek.
yok.
Tabii.
Evet.
Evet, pilavı e, kusura bakmayın tuzunda. Tuz olmayın yemek zaten lezzetli olmaz ya. E, salatanız güzel, salatanızı beğendim, tadı tuzu yerinde. Sadece benim takıldığım neden bu havuçları bu kadar...
Dişin çıktı sana.
Benim
Hanımefendi dişi çivi mi çıktı?
Çivit çıktı. Salatadan çivit çıktı. Çivit çıktı salatadan.
Çivi.
Çivi.
Çivit, çivit Kadir Bey.
çivit mi?
Çivit ne kız?
Limonun,
Çekirdek.
Çivit nedir ya?
limonun, e, aynen çivit deriz biz de. E,
Limonun
Çekirdek.
Allah seni
çekirdeği.
çekirdeği.
Limonun çekirdeği.
kahretmesin.
Ben
Çivit
Kibar dille.
de çivi.
çamaşıra katılan şey değil mi?
Evet.
Kafam oraya gitti.
Mavi.
Tamam, kibar bir
Ben de
Çivitin iş.
dille söyleyeyim.
ben de ne diyor dedim.
Çekirdeği çıktı yani.
Ha, ola- olabilir.
Ben dişin çıktı zannettim önce.
Onu bir an dişime gelince zorlandım da onu çıkardım.
Diyorum ki çamaşır çividinin salatada ne işi var?
Aslında öyle çıkmaz da çünkü onu şeyden sıktık.
Aklım hep temizliğe gidiyor.
e, Limonlukta sıktık kesinlikle. İşte
Neyse dur, Sevim Hanım'ın yorumunu bölmeyelim şimdi. Tabii bölmediysen problem yok ha.
Neden siz havuçları bu kadar küçük küçük doğradınız? Yani patates mesela
yap.
Kız kadının parmağı tutuldu biliyor musun onları doğrayacağım
Evet. Kare kare.
Evet, evet. Şu
Aa,
diye.
parmağım böyle kaldı.
kasıldı.
Sakat kalıyordu az daha.
Kasıldınız ya.
Yani o kadar şey küçücük olmuş. Şimdi hani ölçü olarak hepsinin biraz aynı olması gerekiyor.
Evet, küçük küçük ince doğru.
Beraber pişsinler.
Evet.
Ee, şimdi ben etinizin pişmemesi olayına kesinlikle katılmıyorum sizin. Suyu da yerinde. Sizin bezelyeniz diri.
Ben söyleyeyim. Yok, hayır, çok
Aslında çok da güzel. Su
Birazcık
güzel pişmiş.
da üstüne çıkacak kadar su da koydum, kaynattım.
bezelyede. Yoksa bir şey söyleyeyim mi?
Ee, yani kendi e, bezelyemden derin dondurucudan.
Bir bezelyede hafif dirilik var. Havuç e, çok küçük küçük doğranmış. Keşke onu yapmasaydınız. Ama bence yemeğin lezzeti yerinde.
Afiyet olsun.
Hmm, tadı tuzu iyi mi?
Tadı tuzu bence iyi.
Peki.
Afiyet olsun.
Sıcaklığına katılıyor musunuz?
Gülay Hanım lezzet alamadım dedi ama
Ben beğenemedim.
Pilav soğuk.
Yemek?
Pardon, e, yemek normal geldi bana. Çok soğuk bir yemek gelmedi.
Nasıl?
herkesin zevki farklı
Evet.
Tabii.
tabii ki. Ee, bu yemekte hamaratlık var mı peki Sevim Hanım? Yani uğraştırıcı bir ana yemek ve davet sofrasına uygun mu? Şimdi siz hep bunları konuşuyorsunuz ya.
Davet, e, yok ben hiç davet sofrasına uygunluğuna bakmıyorum.
Demediniz mi siz onu?
Hamaratlık olayına bakıyorum.
Ben de.
E, Gül, ya bence e, yani
Emek var mı diyelim. Siz hep emek emek diyorsunuz ya. Emek var mı?
evet emek emek diyorum. E, Yüzde elli yüzde elli diyelim.
Yüzde elli, yüzde elli.
Evet.
Anladım. Peki. O zaman lokanta usulü sütlaca geçelim mi?
Evet.
Haydi buyurun efendim, ağzımız tatlansın.
Geçelim.
Ellerinize sağlık Gülşen Hanım.
Gülşen Hanım'ın yemeklerinde el emeklerine bakarsak hala dişli bir rakip olabilir.
Peki Filiz Hanım'ın bu kağıt konusuna ne diyorsunuz Sevim Hanım?
E, katılmıyorum tabii ki.
Yani soğanın intikamı mı?
Soğanın intikamı bence de.
Yok, intikam.
Çünkü bir bahane de oldu kağıtla gelmesi. Yani kağıtla soğan kebabı ne alaka? İkisini nasıl?
Ama soğan kebabını
Yani sunumlar farklıdır. Güveçte de yapıp getirebilirdi mesela. Güveçliği mi yiyeceğiz?
yok, güveci şöyle yanına koyacağım, yiyeceğim.
Düşündüğünüzde kağıdı yiyecek.
Neşeciğim uzat.
O yüzden yok ikisi.
Ben de tabağımda kağıt, kağıdım böyle şu görüntüsünü hoşum.
Yani yerli bir eleştiri değil miydi?
Yok, yersiz bir eleştiriydi.
Soğan, soğanın kabuğunu ben çöp atıp getiremem yani. O ince bir zarını zaten
Miydi dana eti mi?
Dana eti.
Dana eti.
soyarım, ince bir zarı.
Hayır hayır, sizin yemeğiniz olma,
Kap.
Yani kuzu etini yapmadım özellikle
ol, olması gereken gibiydi ama
Evet.
ki kuzu eti kokuyor diye.
ekran önünde hoş gözükmüyor.
Sen konuş gel de sonra cevap ver, karışmasın.
Keşke başka bir ana yemek seçseydiniz. Bir de benim ana yemeğimi eleştirdiniz ya.
Ama şu an tam mevsimi.
Hangisinden çıktı konu hatırlamıyorum.
Yok, ana yemeğiniz, etiniz güzel pişmişti.
Yani günlük menü dediniz, işte bonfile çok kolay falan dediniz. Sizin o ana yemeğiniz benimkinden
Etiniz iyi pişmişti.
Ay Filiz Hanımcığım bir de ben niye e, aslında o kadar kendime kızdım ki siz
daha kolaydı.
Aa, ne için?
gerçekten e, şimdi söyleyeceğim e, zeytinli börek dediniz ya, sizin börek değildi ki aslında.
Aa, günaydın.
Neydi?
Ne oldu şimdi mi
Evet.
Neydi?
geldi aklına?
<laughs> Yok.
Ne zeytin börek değildi ne?
Kadir Bey her sefer inanın çok lezzetliydi. Bakın lezzetini hiçbir şey demiyorum. İnce. Ama sizinki aslında börek değildi.
Neydi?
Neydi?
E, gözleme.
Gözleme mi?
Gözleme mi?
Hayır, yani biz onu kendi yöremizde börek, zeytin böreği öyle yapılıyor.
Ama işte Filiz Hanımcığım değildi. Börek öyle değil. Börek kat kat açılır veya sarılır açılır.
Yok.
Sizin e, biz de, biz de Dersimler deriz ki patila. Yani bir tane açılır, içine konulur ve sizin yarım yarımdı.
Çiğ börek tarzındaydı değil mi Sevim Hanım?
Çiğ börek tarzındaydı.
Aha, aynen.
Ya ama bak çiğ börek diyorsun, yine adında bir börek var.
Ama ben yine de evet ama e, benim böreğimle e, şeyin Gülşen Hanım böreğiyle bence kesinlikle uzaktan yakından alakası
Zeytin böreğinin de, zeytin böreğinin de orijinali öyle.
Gerçekten kadın güzel açmış.
yok. Çok güzel açmış.
Güzel açmış.
Ya hamuruna güzel, ben de Gülşen'in
Yani eleştirdiniz
Evet.
hamuruna bir şey demedim ama zeytin böreği o börek, yani onun adı da börek.
ya. Heh. Ya tamam.
Yani o şekilde açmak marifetlik ister.
O da farklı bir börek, şekli farklı bir börek.
Gülay Hanım böreği övüyor mu, ben mi yanlış anlıyorum?
Evet.
Böreği övdü.
Ha, ama ben açmasını ısrarla onu söylüyorum.
Hamurunu
Peki hamur kötü olan hamur nasıl açılır Gülay Hanım?
Va- vallahi güzel açmış.
Ya hamur kötüyken nasıl güzel açtı hamuru, onu anlamadım ben.
Kadir Bey, keseyim diyorum bıçakla, kesmedi.
Açılmaz. Şimdi Gülay Hanımcığım bazen unlarda değişiklik de olur ya.
Böyle çatalla çektim, basbayağı lastik gibi uzadı.
Ama şimdi patatesli oluşu ve bekleyişi hamuru yumuşatmaz mı, yağlı oluşu?
Hı.
Yumuşatır ama ben e, keserken hem zorluk çektim hem de böreğin tadında bir şey lezzetli.
Ay börek.
Ya en azından birazcık şöyle bir, ben
Börek nefisti.
Aa.
Börek nefisti.
böyle kıyır kıyır çok seviyorum.
Peki bir şey söyleyeyim mi Gülay Hanım? Böreğin içine belki dokuz tane soğan doğrandı. Dokuz soğan.
Hı hı.
Ve ha, lezzetli.
Yani o dokuz soğanın doğrayıp suyunu salıp salçası, patates ki baharatları da gözümün önünde. Tabii ki damak zevki bu.
Soğanı
Hani e, ona bir şey diyemem ama
Hı hı.
Hayır.
dokuz soğanın girdiği bir börek de lezzetsizse artık ne bileyim
teşekkür ediyorum.
Çok lezzetliydi böreği.
yani.
Soğanın girmediği yemeğin lezzetsiz olma şansı sıfır. Hatta bugün dışarıda beklerken de ekipten biriyle söyledim. Hani soğan ve sarımsakta antibiyotik var. Yani onların lezzetsiz vermeme şansı sıfır.
Teşekkür ediyoruz ekibimize bilgilendirdiğiniz için sağ olun.
Hayır hayır, yemek konusundan konu açılınca yemiyormuş ya o kişi, görüştüğüm kişi de yemiyormuş. Yenmez mi diye konuştuk yani.
Bırak ateş yesin onu, boş ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.